Formula 1'in gate'leri de bitmez. Ama tüm bu gate'ler içerisinde en aptalca olanı hangisiydi diye sorarsanız Liegate derdim. Sene 2009. Formula 1'i yeni bir aerodinamik çağının başlangıcı ve birçok yeni kuralın da geldiği sene. Brawn GP'nin çift difüzörle damga vurduğu sene. Çift difüzörlü iki takım daha var. Bunlardan biri Toyota, diğeri de Williams. Brawn GP seviyesinde olmasalar da senenin başında iyi durumdalar. Sezonu Avustralya'da açıyoruz. Çift difüzör meselesi o kadar gündemdeydi ki Liegate olayı aslında pek fazla konuşulmadı. Sıralama turlarının ikinci seansında Lewis Hamilton vites kutusundaki problem nedeniyle tur atamadı. Ayrıca vites kutusunu değiştirmek zorunda kaldığından 5 sıra grid cezası aldı. Fakat yarışa 18. sırada başlayacak. Çünkü her iki Toyota'nın da arka kanadı fazla esnediği için illegal sayıldı ve sıralama turlarından diskalifiye edildiler. Her ikisi de pitten başlayacak. Hikayemiz yarışın son turunda olanlarla ilgili. Bu yüzden oraya kadar yaşananları kısaca özetlemem gerekirse fazlaca kazaya sahne olan ama Jenson Button'ın başından sonuna önde götürüp kazandığı yarış. Bizim Liegate hikayesinin esas olanları ise Trulli ve Hamilton. İlk turdaki kazalardan faydalanarak ilk turu Hamilton 13. Trulli ise 15. sırada bitiriyor. Ardından bu ikili yükselişlerine devam ediyor. Yarışın 55. turuna geldiğimizde Trulli 5. Hamilton ise 6. sırada. Hangisinin tırmanışı daha etkileyici diye sorarsanız Lewis'inki derim çünkü o seneki McLaren tam bir tenekeydi. 55. turda 3. sırada olan Kubica 2. sıradaki Vettel'le çarpışıyor. Her ikisi de yarışa devam etmeyi deneseler de bunu başaramıyorlar ve pistteki parçalar sebebiyle güvenlik aracı çıkıyor. 56. tura güvenlik aracı arkasında Button, Barrichello, Hamilton, Trulli dörtlüsüyle giriyoruz. Hamilton Trulli'nin önüne geçmiş. Ardından 57. turda ise Trulli Hamilton'ın önünde 3. sırada. Trulli güvenlik aracı altında nasıl Hamilton'ı geçti kimse bilmiyor. Televizyonlarda gösterilmiyor. Güvenlik aracı 58. turun sonunda pite dönüyor, zaten o turda da yarış bitiyor. Toyota takımı ve Trulli yarış hakemlerinin vereceği karardan habersiz pitten başladıkları yarışta aldıkları podyumu kutlarken Trulli'nin Hamilton'ı güvenlik aracı altında nasıl geçtiği inceleme altına alınıyor. Her iki sürücü de ifade vermek üzere hakemlerin yanına gider. Ardından karar duyurulur. Güvenlik aracı altında Hamilton'ın geçtiği için Trulli'ye 25 saniye ceza verilir. Yarış güvenlik aracı altında bittiğinden bir anda Trulli 12. sıraya düşer ve Lewis Hamilton'ın yarışı 3. bitirdiği ilan edilir. Trulli yarıştan sonra Hamilton beni geçti, sonra birden kenara çekilip yavaşladı. Bir problemi olduğunu düşündüm, geçmekten başka şansım yoktu derken Hamilton ise şu açıklamayı yapar.
I was in fourth and I was overtaken under the yellow flags by Trulli, so I gained my position back and was third. So podium finish in our first race with what we have was way more than we expected.
Toyota karara itiraz etti ancak itirazları yeni delil olmadığından reddedildi. Yeni deliller sonra ortaya çıktı. Bunlardan ilki Hamilton ve McLaren takımı arasındaki radyo konuşmaları.
The Toyota went off in the second to last corner. I overtook him. Is that okay?
Understood, Lewis. We'll confirm and get back to you.
He was off the track. He went wide.
Lewis, you need to allow the Toyota through. Allow the Toyota through now.
Okay. Slowed right down in front of me.
Okay, Lewis, stay ahead for the time being. Stay ahead. We'll get back to you. We're talking to Charlie.
I've let him pass already.
Okay, Lewis, that's fine. That's fine. Hold position. Hold position.
Jarno, did Hamilton let you pass or what happened? Because you are in front of him now. Slow down a lot, a lot, a lot. And I thought he gave me the position. So what I did, I overtook him and then I slowed down again just to let him by again, and he didn't. So I don't know exactly what happened there.
İkincisi ise Hamilton'ın hakemlerin kararından önce yarışın hemen ardından basına verdiği demeç.
I was behind Trulli under the safety car, and clearly you're not allowed to overtake under the safety car, but he went off in the second to last corner. He went wide on the grass. I guess his tyres were cold, and I was forced to go by. I mean, I slowed down as much as I could. I was told to let him back pass, but I mean, I don't know if that's with the regulations, and if it isn't, then I should have really had third. But
Bu yeni bilgiler ışığında aslında yarış hakemlerinin yanlış yönlendirildiği ve olayın Trulli'nin anlattığı gibi gerçekleştiği ortaya çıktı. Hamilton'a takımının Trulli'ye pozisyonu geri vermesini söylediği, Hamilton'ın yavaşlayıp kenara çekilerek bunu yaptığı, ardından da Trulli'nin yavaşlayarak Hamilton'a pozisyonu geri verme çabasına rağmen Hamilton'ın onu tekrar geçmediği anlaşıldı. Konunun burada çözülmesini bekleriz. Ancak sonrasında işler daha da karışıyor. Malezya Grand Prix'si öncesinde bu yeni bilgiler ışığında hem McLaren hem de Hamilton tekrar hakem odasına çağrılıyor ve ifadelerini değiştirmeleri için bir şans veriliyor. Olayı benim gözümde skandala dönüştüren de bu kısımdan sonra yaşananlar. Tüm bu yeni bilgilere, radyo konuşmalarına rağmen hem McLaren hem de Hamilton ifadelerini değiştirmiyor. Ve Hamilton'ın yol vermediğini, Trulli'nin sarı bayrak altında Hamilton'ın geçtiği ifadelerine bağlı kalıyorlar. Evet, konuşmaların kendilerine dinletilmesine rağmen. Bunun üzerine Dünya Motorsporları Konseyi 29 Nisan 2009 tarihinde olağanüstü toplanacağını, bu toplantıya Vodafone McLaren Mercedes takımının davet edildiğini bir basın bülteniyle duyuruyor. Bülteni paylaşıyorum ve bültendeki suçlamaları da aynen okuyorum. McLaren takımı 29 Mart 2009 tarihinde Avustralya Grand Prix hakemlerine güvenlik aracı altında Hamilton'ın Trulli'ye pozisyonunu geri vermesi direktifini vermediğini söylemesi ve bunu doğru olmadığını bilerek söylemesi.
Sürücüsü şu anki dünya şampiyonu Hamilton'ı hakemlere verilen bu yanlış beyanı destekleyip onaylaması için yönlendirmek. Hakemlere verilen bu yanlış beyana istinaden bir başka sürücünün ve rakip takımın adil olmayan bir şekilde ceza aldığını bilmelerine rağmen durumu düzeltmek için FIA ile iletişime geçmemeleri veya başka bir yol denememeleri. 2 Nisan 2009 tarihindeki Avustralya Grand Prix hakemleriyle Malezya'da gerçekleştirilen ikinci görüşmede 29 Mart'ta verilen yanlış beyanı düzeltmeye çalışmamak, tam tersine takımın Hamilton'ın Trulli'ye pozisyonunu geri vermesi direktifinin kaydının dinletilmesine rağmen yanlış beyanın düzeltilmesi için birden fazla fırsat tanınmasına rağmen halen beyanlarının gerçeği yansıttığını söylemek. 2 Nisan 2009 tarihinde hakemlerle yapılan ikinci görüşmede sürücüsü Hamilton'ı yanlış beyanın doğru olduğunu iddia etmesi için yönlendirmek, hem de Hamilton'ın hakemlere söylediklerinin doğru olmadığını bilmelerine rağmen. İddialar ağır. McLaren takımı Uluslararası Spor Yasası'nın 151. maddesinin C bendini ihlal ettiği için suçlanıyor. O maddede fraudulent conduct yani hileli davranışlarla ilgili. McLaren takımının radyo konuşmaları dinletilmesine rağmen gerçek olmayan beyanlarında ısrarcı olmaları bir yana, Jarno Trulli ve Toyota'nın haksız ceza aldığını bilmelerine rağmen gerçek dışı beyanlarında ısrarcı olmaları benim gözümde bu olayı tam bir skandal yapıyor. Konseyin duruşması sonucunda McLaren takımına ertelenmiş 3 yarışlık men cezası verildi. Yani ancak 12 ay içerisinde tekrar böyle bir ihlal yapmaları durumunda uygulanacak bir ceza. Ayrıca Lewis Hamilton yarıştan diskalifiye edildi ve Trulli'nin Avustralya Grand Prix'sini 3. bitirdiği ilan edildi. Lewis Hamilton ayrıca bir basın toplantısında olayla ilgili özür diledi. Olayı neden en komik ve aptalca skandal olarak nitelendirdiğimi söyleyeyim. McLaren takımı doğru beyan verseydi en kötü dördüncü olacaktı. Kurallara hakim olsaydı da Hamilton yarışı üçüncü bitirecekti. Sarı bayrak altında geçiş yapmak yasak. Ancak bir pilot pist dışındaysa veya aracında bir problem yaşıyorsa bu geçiş yapmak değil. Yani Hamilton'ın pozisyonunu geri vermesi gerekmiyordu. Bu yüzden olayın en başında McLaren pit ekibi Hamilton'ın onlara ne yapması gerektiğini sorduğunda onu doğru yönlendirselerdi böyle bir olay yaşanmayacaktı ve Hamilton yarışı üçüncü bitirecekti. Koskoca McLaren'ın böyle basit bir kuralda dahi bu kadar kararsızlığa düşmelerini geçmişlerindeki travmalarla açıklayamam. Bu gerçekten amatörlük. Bir podyum için de yapılacak iş değil. Peki gerçek suçlu kim? Lewis'in bu olayda hatalı olduğu kesin. Ancak bir yandan da olayda bir yolcu. Yarışın hemen ardından basına olayı olduğu gibi aktardığını göz önüne alırsak, hakemlere de doğruyu anlatmak istediği belli. Böyle bir yalanı kurgulamamış olduğu, McLaren takımı tarafından yönlendirildiği belli. Küçüklüğünden beri onu desteklemiş McLaren takımına belki bunu bir borç olarak görmüştü. O senelerde Hamilton şu anki olgunluğuna erişmemişti. Peki bu yönlendirmeleri kim yaptı? Hamilton hakem odasına girdiğinde yanında McLaren'dan başka bir isim daha vardı. Dave Ryan. McLaren'da 35 yıl çalışmış ve o zamanki takım menajeri.
Hamilton hakemleri yalan beyan vermeye yönlendiren de ta kendisiydi. Peki Dave Ryan'ı daha yukarıdan birileri yönlendirmiş olabilir mi? Konseydeki duruşmanın ardından tüm işin Dave Ryan'ın başının altından çıktığına karar verildi. Ve McLaren Dünya Motorsporları Konseyi'ndeki duruşmasına gitmeden önce Dave Ryan'ı takımdan kovdu. O duruşmaya katılamadı. Yani orada ifade veremedi. Yani eğer Dave Ryan'ı yönlendiren başka biri varsa bunu bilemiyoruz. Peki Dave Ryan şu an ne yapıyor dersiniz? Formula W yani Kadınlar serisinde yarış direktörü. Şaşırdığınızı sanmıyorum.